Merhaba arkadaşlar. Haftalık analizimizin üçüncü videosunda değerli metalleri inceleyeceğiz. Ons altınla başlayacağız. Ons altında bin dokuz yüz otuzların altındaki gün kapanışlarında artık değil mi bu bölgenin bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz kırk üç arasındaki bölgenin bir direnç bölgesine dönüştüğünü ki bakın buraları test etti ve buradan aşağıya bir satış geldi. Aşağıda bin sekiz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz arası bir ara destek bölgesiydi. Bunu söyledik. Daha da aşağıya arkadaşlar daha da aşağıda bin sekiz yüz yetmişlerle bin sekiz yüz elli bandı olduğunu söyledik. Ancak dün ons altını şu bölgelerde, yani şurada e, bu bölgeyi denedi arkadaşlar. Bunu daha sonra tahvil faizleri dirence geldi ve dirençten kısmi bir geri çekilme olunca ons tarafına birazcık e, can suyu geldi. Ancak yine cuma günü tekrar bir aşağıya sarktı. Tekrar şu bin dokuz yüz bandına geldi. Tam bu bin dokuz yüz bantlarındayken A B D tarafında e, kişisel giderler, kişisel harcamalarla ilgili veri geldi. Bu veri dolar endeksini düşürecek bir veri. Yani şöyle isterseniz dolar endeksi videosunda bahsettik ama hızlıca dolar endeksine bakarsak dolar endeksi de şu tam direnç bölgesine yüz üç nokta altı ile yüz üç nokta dokuz arasındaki bölge çok yakın bir yerlerdeydi ve burada veri geldikten sonra dolar endeksinde çok ciddi bir geri çekilme oldu. Aynı anda tahvil faizleri de arkadaşlar direnç bölgesinde, hatta birazcık böyle yukarıları sanki zorluyor gibi oldu. Bakın burada üç seksen sekizlerin de üzerine doğru atar gibi oldu ve buradan sert bir satış geldi e, veriyle birlikte ve ons tarafına bir can suyu oldu. Ama bu can suyu yani ons tarafında daha henüz bir dönüşle ilgili, yani şöyle trend dönüşüyle ilgili bir sinyal yok. Sadece bir tepki yükselişi oldu diye söyleyebiliriz. bin dokuz yüz on altının üzerinde kaldığı sürece, yani şu bölge bin dokuz yüz on iki ile bin dokuz yüz on altı arası bir direnç bölgesiydi. Buranın tekrar şu şekilde buralara gelebilir. Yani buraları deneyebilir. Tekrar bu bölgenin altlarına sarkarsa o zaman sıkıntılı sürece bir daha gireriz. bin dokuz yüz on ikilerin altına tekrar sıkıntılı sürece gireriz. Salmamamız lazım. Ee, özellikle de şu bin dokuz yüz altıların altına salarsak o zaman aşağıdaki bölgemizi bin dokuz yüz ile bin sekiz yüz doksan iki arasını yine deneriz yani. Bu risk var. Burada biz tahvil faizleri tarafında düşüşün devam etmesini beklememiz lazım. üç doksanları kırarsa ons tarafı yine sıkıntıya girecek ama onsun zaten trende başlaması için önünde kat etmesi gereken çok yol var. Yani şu bir düşen trendi kırması lazım. Bakın siz de bu çizimi yapabilirsiniz. Ben ikili bir çizim yaptım burada düşen trendle ilgili. Bakın düşen trendle ilgili ikili bir çizim yaptım. Yukarıda bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz kırk üç arası bir direnç bölgesi. Yani ola ki trendi kırsak bile, yani şu şekilde buralara gelip bu trend kırılsa bile, yani bizim şu bölgenin üzerine atıp burada gün kapanışları almamız lazım ki bu bölgeyi tekrar ele geçirip ondan sonra yükseliş hareketine geçmemiz lazım. Şu an e, kısmi bir tepki oldu. E, yani bir net bir dönüş e, sinyali falan diyemeyiz buna. Bir tepki hareketiydi. Önümüzdeki süreçte bakacağız.
Tekrar geri gelirse arkadaşlar, yani dolar endeksi tekrar yükselir, tahvil faizleri üç doksanları da kırarsa o zaman aşağıdaki bin sekiz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz bandını takip edeceğiz. Şayet bin sekiz yüz doksanların altında gün kapanışı alırsa önümüzdeki süreçte, bakın almaması gerekiyor ama alırsa o zaman bizi bin sekiz yüz elli ile bin sekiz yüz yetmiş arasındaki ana desteği, yani şu bölgeye ki aslında sağlıklı olan buraya kadar çekilmesiydi ama buraya çekme ihtimalleri olur. Ons için bunu söyleyelim ama önümüzdeki hafta bir tarım dışı istihdam verisi var. Tarım dışı istihdam verisi, yine işsizlik oranı, e, bu verilerin eğer ki dolar endeksini düşürmeye devam edecek şekilde, mesela tarım dışı istihdam verisinde iki yüz binler bekleniyor. Yani üç yüz otuz binlerden iki yüz binlere düşmesi bekleniyor. Böyle bir rakamın gelmesi tabii dolar endeksinin gevşemesine daha da neden olacak arkadaşlar. Ama o süreci görmek lazım. Şu an bir şey diyemiyorum onsla ilgili. E, şu an sadece kısmi tepki olarak görüyorum onsta. E, benim için bin dokuz yüz kırk üç üzerinde günlük kapanışlar almadan e, onsta yeni bir yükseliş hareketi beklemem, onu söyleyeyim arkadaşlar. Tahvil ve dolar endeksi tarafını dikkatlice takip etmek gerekiyor. Peki e, gram altın tarafında ne diyebiliriz? Gram altında zaten benim dediğim bir e, bin beş yüz ellilerdeydi e, bölgemiz. Buralara geldi. Buraların üzerine de attı. E, yani buraları zorluyor. Tabii gram altındaki süreç biraz daha dolar T L tarafına bağlı. Dolar T L yukarı yönlü hareketlerine devam edecek olursa gram altın tarafında da bu hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Dolar T L tarafında bir müdahale gelinceye kadar bu hareketin devamı beklenir. Peki şu çizim ne yaptık? Şuradan mı aldık? Bir bakalım arkadaşlar. Düzeltme hareketi nerede almışız? Şu dipten almışız. Peki şu, şu aşağıdaki dipten alsak ne olur? Bir de öyle bakalım. Dolar T L'de de aynı şeyi yapmıştık ama e, böyle yaparsak bir altı yüz on sekiz binlerde bin altı yüz seksenler görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak bin altı yüz seksenlere kadar da yolumuz görünüyor. Eğer düzeltmeyi şu bölgeden alırsak, bu bölgeden şuradan alırsak bin beş yüz ellilerdeydi zaten onu. Onu zaten gördük yani. Şöyle bakın. Evet. bin beş yüz kırk altılarda üzerine attık. Yani bir şuradan düzeltmeyi alırsa bir daha bakalım. Şu hareketi alırsak bu bin altı yüz seksenlere kadar da önümüzde yol varmış gibi görünüyor. Yani dolar T L'nin yirmi altı kırk ve yirmi sekiz altmış hedefleri, yani müdahale gelmediği sürece oralara kadar hedefleri var. E, gram altında da bin altı yüz seksen önümüzde bir hedef olarak görünebilir. E, yani çok fazla bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü ons tarafı düzeltmesini yaptı. bin dokuz yüzler, hadi bin sekiz yüz ellilere kadar da gelse dolar T L tarafında düşüş olmadığı sürece gram altındaki geri çekilmeler hep alım fırsatı olarak devam edecek. Dolar dolara müdahale gelmediği sürece gram altında devam ediyor. bin altı yüz seksen yakın hedef olarak söyleyebiliriz arkadaşlar gram altında.
Önümüzdeki süreç bu şekilde devam eder. Onslar tarafında sonbaharda yeni bir trend başlarsa iki binler iki bin iki yüzlere kadar da yol yıl sonunda bu e, hedeflere doğru hareketler olabilir ama dolar T L'ye müdahale gelmediği sürece bunu da söyleyelim arkadaşlar. Yani ons ne kadar giderse gitsin dolar T L'ye müdahale gelirse o zaman gram altın tarafında e, yukarı yönlü hareketlerin ivmesi azalmış olur ya da e, dolardaki yani T L'deki değer kazancı fazla olacağı için onsun getireceği kazançtan yatay bir süreç de olabilir. Yani bu şekilde değerlendirmek lazım. Gram altın tarafını bin altı yüz seksen hedefimiz. Peki gümüş onsu değerlendirelim. Gümüş ons tarafında aslında gümüş onsta biraz daha bölgeler daha sadık kalıyor gümüş ons tarafında. Şöyle bakın. Gümüş onsta arkadaşlar yirmi, yanlış hatırlamıyorsak yirmi iki yirmi ile yirmi iki elli arası bir destek bölgesiydi. Bakın iki defadır çalışıyor burası. yirmi iki yirmilerin altında gün kapatmadığı sürece sıkıntı yok. Yani buralara gelip buralarda tekrar destek buluyor. Peki gümüş onsun yükselmesi için şu yirmi iki doksan beş ile yirmi üç yirmi beş arasındaki şu bölge bir direnç bölgesi. Burayı kırması lazım arkadaşlar. Yani bizim tekrar yirmi üç yirmi beşlerin üzerine atıp gün kapanışları alırsak o zaman bizi tekrar arkadaşlar bu hareket yukarıdaki yirmi dört on beş ile yirmi dört altmış arasındaki bölgeyi, yani şu gri alana tekrar çıkarabilir. Bakın şurada olmuştu. Burayı kıramadı. Buradan bir satış geldi. Tekrar bu bandın üzerine atarsak buralara tekrar deneme durumumuz olur ama ons altın da bin dokuz yüz kırk üçler üzerinde gün kapanışları alması lazım. Gümüşün bu hareketi yapabilmesi için ons altın tarafında da bir yükseliş ivmesi olması gerekiyor. Şimdilik iki bölge arasındayız. Gümüşte peki yirmi üç yirmi iki yirmiler kırılırsa ne olur? E, aynen e, ons altında bin sekiz yüz doksanların altında gün kapanışı burada yirmi iki yirmilere tekabül eder. O zaman aşağıdaki yirmi bir altmış yirmi bir, yani şu trend çizgisine kadar arkadaşlar bir geri çekilme olabilir. Trend çizgisinde takip edilmeli. Yani ola ki buralarda yatay bir süreçten sonra aşağıya doğru değil mi, bir hareket geldi. O zaman o trend çizgisini takip edeceğiz. Buradan tekrar destek buluyorsa o zaman şu trend çizgisi korudu diyeceğiz fiyatı ve yukarı tekrar göndereceğiz. Trend çizgisinin bu destek bandı yukarı doğru zamansallık olarak gittiği için arkadaşlar e, net bir rakam söylemiyorum ama onu takip etmek gerekiyor. Orayı da kırarsa zaten aşağıdaki yirmi seksen ile yirmi otuz arasındaki bölgeyi takip etmek zorunda kalırız. E, trendi kırdığı için de biraz temkinli olması gerekir gümüş tarafında. Ama şu an e, yirmi iki yirmi korunuyor, görünüyor arkadaşlar gümüşte. Peki şu şekilde bir trend de çizelim yukarıdan. Şöyle bir alçalan trendimizi de çizelim. Bu da nizami görünüyor. Bakın siz de bu çizimi yapabilirsiniz. Bu şekilde bu nizami çizimi yaptıktan sonra şayet yükselişle ilgili senaryolar devreye girecekse dediğim gibi hem bölgenin şu bölgenin üzerine atması lazım ama trendi kırıyorsa tamam, o zaman o zaman arkadaşlar bizi şu bölgeye bizi götürecektir yani. Hızlıca hatta bu bölgeye bizi alabilir. Onu söyleyelim.
Gümüş tarafını daha iyi, yani e, şu an oluşan grafiklere baktığımız zaman daha iyi bir görüntü var. Takip etmek lazım gümüşü. Peki gram gümüşle ilgili e, ne diyebiliriz? on sekiz doksanlı galiba değil mi? Evet, orada da bölgemize gelmişiz. Bakın bu bölge e, gram gümüş tarafında da on sekiz doksan on dokuz civarı buralar direncimizdi. Buraları da kırarsa o zaman e, gram altında yaptığımız sayımı e, bir daha burada gümüş tarafında da yapacağız ama gümüşte yok. Gümüşte ayrı bir dalga hareketi yok. Zaten buradan almışız. Şöyle bakalım bir. Aynen bu dipten almışız. Yani şu dipten aldığımız için yok. E, buna dokunmayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle yaparsak. Bir saniye. Yani tepesini almışız. Evet, tamam, sıkıntı yok. Yani gümüşte arkadaşlar on dokuzlar. on dokuzların da üzerinde kalıcılık bizi yıl sonunda belki yirmi altılara kadar götürme ihtimali olabilir. Tabi dolar T L'ye müdahale olmadığı sürece diye söyleyelim arkadaşlar. Düzeltme için aslında günlükte uyumsuzluk var burada bakın arkadaşlar. Günlük grafikte bu günlükte bir uyumsuzluk var. Şuradakine benzer ee, bir uyumsuzluğumuz var. Başka neredekine benzer? Şuradakiler yok. Yok. Burada günlükte uyumsuzluk var. Yani şurada arkadaşlar bir sıkıntı var. Bakın günlükte R S I tepesi sonraki tepe yapmamış ama çok önemli değil yani. Buradan tekrar zorlayıp demek gidebilir. Alım için düzeltmeleri bekleyip geri çekilmelerde alım düşünülebilir ama yani bilmiyorum banka makası nasıl olur onu bilemiyorum arkadaşlar. Çok takip etmediğim için. Ama e, on sekiz on dokuzların üzerinde kapanışlar, haftalık kapanışlarda önümüzdeki süreçlerde, aylarda bizi yirmi altılara kadar da götürme ihtimali var gibi görünüyor. Dolar T L tarafına müdahale olmazsa tabii gümüş ons, gümüş altın ve gümüş ons tarafındaki hareketleri de takip etmek gerekecek. Evet, gümüşle ilgili yorumum da bu şekilde arkadaşlar. E, geri çekilmeler nereye kadar olur bununla ilgili yorum yapamıyorum. Çünkü dolar T L ne yapacağını, e, nereye kadar gideceğini, nerede tutacaklarını bilmediğimiz için bir şey diyemiyorum. E, müdahale gelmediği sürece yukarı yönlü T L bazında da hem gram gümüş hem gram altın tarafı gidecektir arkadaşlar. İşin özeti bu. Umarım faydalı olur. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.